Hepinize selam arkadaşlar. Bugün dedemi almaya gidiyoruz arkadaşlar arabayla. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Yollar biraz bozuk arkadaşlar. Sola döneceğiz şu an arkadaşlar. Serbest, serbest. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yorum yapanların herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Daha yavaşlayacağız. Evet, şu an kasisten geçiyoruz. Bu yolda çok kasis var arkadaşlar.
O yüzden çok sarsılıyor şu an. Aha bak nereye park etmiş, bak bak nereye park etmiş bak. Nasıl park etmiş bak, nasıl park etmiş. Burada yine kasis var. Bu arada arkadaşlar Volvo sağlamlık testini de videoda yayınlayacağım. Başka bir videoda falan. Tren yolundan geçiyoruz. Araba geçiyor. Oh, bismillah. Hızlı geçtik biraz. Buradan sola döneceğiz. Arabayı da koyacağız buraya. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, geldik dedemin sanayisine. Burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Ama videoyu durdurmadan arabayı bir vloglayalım. Arabayı vloglayalım. Araba bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bakın, ön tarafı şöyle tam gözükmüyor. Ama olsun, böyle bu kadarı gözüküyor. Şöyle araba güzel. Dıştan bakalım. Evet arkadaşlar, arabamızın dış görünüşü de şu şekilde. Fiat Linea. Bakın burada Linea yazısı gözüküyor mu bilmiyorum. Burada şöyle arabamız. Gece saati olduğu için, gece vakti olduğu için araba gözükmeyebilir. Şöyle. Bakın şöyle biraz bakın ön tarafında tam gözüküyor.
Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar ön plaka. Ön kaput. Şurayı çizdirmiştik. Nereye çizdirmiştik hatırlamıyorum ama şurayı falan çizdirdik biz. Başka bir araba yüzünden. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Arabaya gireceğim. Çok üşüdüm çünkü. Evet arkadaşlar, şu an dedemi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yola koyuluyoruz şu an. Eve doğru yol aldık.
Oğlum çok soğuktu ya.
Aynen.
Oğlum donumuz lazım.
Tepelerinde kar var.
Evet işte o böyle onun soğusu da bekler. O soğuğu giriyor buraya.
Dere gelirken bir araba gördüm. Yolun ortasına park etmiş resmen.
Evet yaparlar dedim.
Ama zaten plakasını sansürleyeceğim onun.
Hı.
Bu oldu her yer. Bak görürsün şimdi dede arabayı. Bu burada durmuş. Dörtlüyü yakmış bu çünkü. Gitmiş herhalde. Aynen gitmiş.
Yine kasis. Oh. Buhu oldu her yer. Elime sıcacık hava geliyor şu an. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar.
Evet dedim.
Dede bugün ayın kaçı?
Bakın 18 dedim.
18'i.
Evet.
18 Aralık Cumartesi arkadaşlar. Yeni yıl az kaldı. Evet, şu an anneannemlerin evine doğru çıkacağız. Oradan kendi evimize doğru yürüyeceğiz arkadaşlar. Şu an kurt gibi açım. Aa, yemek bile yemedik. Hii. Evet, burada kamerayı biraz şuraya alayım ben.
Bir şey yok şimdi.
Şöyle. Şöyle. Kamerayı da alalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Park edilince arkadaşlar böyle olacak.
Park yeri yok.
Evet, park yeri yok şu an. Şöyle. Bugün 18 harbi değil mi? 18 Aralık Cumartesi.
Oraya gireriz değil mi? Ama geri geri geleceğiz.
Evet, geri geri geleceğim oraya.
Bir bakalım bir.
Evet arkadaşlar, arabamız bu. Fiat Linea. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle. <laughs> İyi iyi. İyi yanaşmış. Dondum dondum dondum. 45 kilogram sanayi tüpü var. Görüşürüz dede.
Yavaş, korktum. Benim bisikletten düşme videom ne oldu diyorsanız arkadaşlar, o videoyu editliyorum şu an. Birazcık hata verdi. Yapamıyorum yani. O yüzden arkadaşlar biraz bekleteceğim o video için. Kusura bakmayın yani. Yeni videolar çekiyorum. Döndüm döndüm döndüm. O değil de polis mi var? Açık ol, açık ol, açık ol. Of ya. Of. Açık değil. Baba kapı açık değil. Of, kapatmışlar kapıyı ya. Gir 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 gir. Sonunda. Tondu. Girelim arkadaşlar bize. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geleceğiz. Videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Evet, çıkalım öyle. <laughs> Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve açıl susam açıl dedim, açıldı. Ve görüşmek üzere.